Değişmiş.
Sinir oldum ben de ya. Ben güncellemeyeceğim. Gerçekten güncellemeyi düşünmüyorum.
Bak yakınlaştıramıyorum bile. Ay gıcık oldum.
Şuranı açmayacağım.
Gerçekten.
Neden yap? Ama bir şey söyleyeyim mi? Geçenlerde de böyle bir şey olmuştu Instagram'da. Sonra tekrar kendi falan sonra birkaç saat sonra eski haline geri döndü. Öyle de olabilir diye düşünüyorum.
Bence bu büyük bir hata.
Çok büyük bir hata.
Arkadaşlar siz güncelleme yapma. <laughs> Uykusuzluktan ölüyorum. Bekliyor.
Evet, sunucumuzu yormuyorum.
Heyecan yok.
Daha hiçbir şey yapmadık.
Ne?
Sakiniz.
Yalnız daha hiçbir şey yapmadık diyor. Hayır, iğne beni geriyor, geriyor.
Tamam, sakin olacağım şu.
Allah'ım sen affet ya Rabbim.
O kadar uzak durursan alamayız.
Allahu Ekber. Ekber.
Dur bir dakika, hazır değilim.
Derin, derin, dur dur.
Çekme, çekme.
Elim hiç hafif değil yalnız.
Çekersen hafif olmaz zaten.
Benim canım acıdı burada.
Safa kaldı, kostüm kaldı. Bir de Gamze <laughs> ben yaptırmayacağım.
Hafif olmaz. Çünkü içinde de oynuyor.
<laughs> Ben yaptım ama. Ben hızlı kit yaparım kapıda dışarı kendime.
Bastırsana 5 dakika. Yoksa moral.
Bitti bitti bitti.
Zaten moraracakmış gibi geldi bana neyse.
Geçti.
Katlarsan morarır ama. Düz tut.
Ya. Bu da diğer yarısı. Kardeşler, inanabiliyor musunuz? Bak şimdi. Hele hele hele. Bu arada arkadaşlar sonra aşkım bu rahatsız ediyor mu?
Hayır hayır, ben sen rahatsız olursun diye elimi çektim.
Hayır. Şimdi Formula 1 ile alakalı hani ben erkek olsaydım hani mesleğim bu olurdu demiştim ya. Ben aslında onu o şekilde söylemek istemedim. Söylemek istediğim şekil şu. Hani kızlar biraz daha hassas. Hani erkeklere nazaran hani biraz daha şey nariniz ya. Bir kadın olarak o yapmak istemem. Yani o yüzden erkek olsaydım mesleğim bu olurdu dedim. Anlatabildim mi? Makyajım da bu şekil. İkinci bölüme geçiyoruz.